Hanım vefat etti.
Başın sağ olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin.
Amin. 8,5 sene oldu.
8,5 yıl oldu.
Evet.
Böyle de sayıyorsun.
Tabii. Saymaz olur mu?
Geceleri zor oluyor diyorsun.
Geceleri zor oluyor. Böyle. Gündüz iyi geçiyor. Arkadaşlarıyla çay ocağında, camide, cami cemaatiyle iyi şahalaşa böyle geçiyor yani. Akşam oldu mu da tabii ne edeceğiz? Sobanı yakacaksın, televizyona seyrediyor. Başka ne yapak? Böyle. Hanım sağ olsa mesela ben her yere onu alıp gidiyordum mesela. Dostuma, işime, dostuma gidiyordum mesela cenazemde, ölüme mesela bunlara hep gidiyorduk. Ama şimdi bazı yerlere de gidemiyor, çekiniyor yani.
Tek gidilmiyor.
Tek oldu muydu olmuyor.
Olmuyor, gidemiyorsun.
Evet.
Evet.
Biraz azıcık erken oldu ama neydi Allah? O da Cenab-ı Allah'ın bir mukaddereti, takdir ilahisi.
Takdir ilahi.
Bir şey diyemiyor. Allah herkese uzun ömür versin, iyilik, sabır versin.
Amin. Amin.
Sabır başta gelir ilk evvela, biliyor musun? He.
Doğru diyorsun.